Herkese merhaba. DUSDemy'nin 3. deneme sınavına hoş geldiniz. Evet, patoloji sorularına beraber bakacağız. 4 tane patoloji sorusu sordum. Umarım sorular size zor gelmemiştir ki zor olmaması önemli değil. Önemli olan sınava yönelik olup olmaması. Bunları tamamen sınava yönelik ve hedefe yönelik sorular olarak hazırladım ki biliyorsunuz bir önceki denemede sorduğum sorular son DUS'ta çıktı. Yani bu deneme sorularının ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Yani sorunun birebir aynısı çıktı. Hangi soruydu o? Nekrotizan sialo metaplazi sorusu. Evet, birebir çıktı. Vaka olarak çıktı ve beni çok mutlu etti. Yani soru yakalamak biz hocalar için güzel, hoş, keyifli ama önemli olan sizin buradan bu sorulardan çıkarım yapıp sınavda o soruları doğru yapıyor olmanız. Buna yönelik 4 tane soru hazırladım. 2 tane temel patoloji, 2 tane oral patoloji sorusu. Ve şimdi soruları çözeceğiz. Hadi bakalım başlayalım. Şöyle ilerleyelim. Evet. Birinci sorumuz şuydu. 16 yaşında kadın hasta maksillanın ön bölgesinde yavaş büyüyen ağrısız bir kitleyle kliniğe geliyor. Radyografi yapılıyor. Radyografide iyi sınırlı. Dikkat. Uniloküler. Bu laf önemli. Uniloküler radyolucent bir lezyon görülüyor ve içinde yer yer opasiteler var. Cerrahi eksizyon yapılıyor ve histopatolojik incelemede dikkat, bu cümleyi unutmayın. Hücre arasında rozet benzeri yapılar ve duktus benzeri formasyonlar gözleniyor. Bu hasta için en olası tanı nedir? Bakın anahtar bulguları işaretledim ama bir anahtar bulguyu unuttum işaretlemeyi. Ne o? Kadın, genç, kadın, maxilla anterior. Genç, kadın, maxilla anterior dediği zaman AOT diyeceksin. AOT. Adenomatoid odontojenik tümör diyeceksin. Ama derken bir böyle bir acaba mı dersin? Çünkü daha başka bir şey söylememiş. İşte burada her şeyi söylemiş. Radyolüsendir AOT arkadaşlarım. Yer yer opasifiye alanlar olur. Dikkat, histolojide rozet benzeri yapılar ve duktus benzeri formasyonlar olur. Direkt AOT. Çok net bir şekilde adenomatoid odontojenik tümörü işaretleyin arkadaşım. Bakın çıkacak diyorum. Evet. Çıkacak. Ve sen bunu yapacaksın bunu dinlediğin için. Daha önce DUS'ta sorulmuştu aslında benzeri bir soru ama yine sorulabilir. Ve son DUS ne soruldu? Son DUS CEOT soruldu. Pindborg tümörü, CEOT. Bu da bizim totemimizdi hatırlarsanız. Eğer ki bir önceki videoyu izlediyseniz, deneme sorularını açıklamanı izlediyseniz orada CEOT totemimizdi ve CEOT birebir aynısı çıktı. Bir yandan nekrotizan metaplazi çıktı. Yani 4 sorudan 2 tanesini yakalamış olduk. Aman Allah. <laughs> Aman Allah. Büyük bir oran.
Şimdi AOT'la ilgili neyi biliyoruz? Bir kere genelde genç kadınlarda maksilla anterior lokalizasyonlu olur. Klinik ve radyolojik olarak radyolüsendir ve küçük radyodens odaklar görülür, görülebilir, görülmeyebilir. Bakın şurada gömülü kanla birlikte anterior maksiller yerleşimli radyolüsen lezyonu görmektesiniz. Histolojik inceleme yapıldığı zaman bakın bu çok rahat çıkarılır. Bu benim bir tümördür. Eksizyonu kolaydır ve çıkarıldığı zaman histolojik inceleme yapılır ve histolojik incelemede duktus benzeri yapılar ve rozet formasyonları izlenir. Çok tipiktir ve dikkat, sıklıkla gömülü sürmemiş kaninle birliktedir. Diğer seçeneklere bakalım. Ne vardı? Pindborg tümörü. Kim o? C-OT. C-OT farklı. C-OT mandibule yerleşimli. Genelde zaten mandibule yerleşimli oluyorlar bu odontojenik tümörler. Eozinofilik materyal içerir. Liesegen kalsifikasyonlar içerir ama asla duktus benzeri yapılar gözlenmez. Tamam. En sık olanlar neler? Yani en sık izlenen odontojenik tümörler nelerdir? Ameloblastoma, odontoma, miksoma bunlar değil mi? En çok olanlar bunlar aslında. İşte bazı kaynaklarda en sık gözlenen odontojenik tümör odontoma geçer. Bazı kaynaklarda ameloblastom geçer. Ameloblastoma neden değil? Bakın vakada ne demişti? Uniloküler. Ameloblastoma multilokülerdir. Bir kere bunu bileceğiz. Çok ama çok önemli. Bu en önemli fark. Diğer farklar bu daha çok mandibule yerleşimli oluyor. Soruda maksiller yerleşimi demişti. Başka bir fark, duktus benzeri yapılar izlenmez. Miksom multiloküler, bal peteği veya sabun köpüğü şeklinde izlenir. Çok tipiktir arkadaşım. Bunu unutma lütfen. Cerrahlar pek sevmez miksomu. Bal peteği multiloküler yapılar olursa zaten multiloküler kistlerin özelliği nedir? Multiloküler tümörlerin özelliği nedir? Cerrahi eksizyonu zordur. Hemen nüks olabilir. Çıkarırsın, nüks olur. Bu miksomaların özelliği de nüks olmalarından dolayı pek sevilmez. Ameloblastomada da öyle. Nüks olma ihtimalleri var. Neden? Neden, neden, neden? Çünkü multiloküler. Unutma bunu. Odontoma. Bakın soruldu. Gelişmiş diş dokusu benzeri yapılarla karakterizedir odontoma ve karma veya kompleks tipi veya buna compound ya da kompleks şeklinde denir ve bunlar aslında hamartomdur. Yani gerçek neoplazi özellikleri göstermez ve bunlar radyolüsen değildir. Soruda neden bunu düşünmedik? Çünkü odontomalar gerçek diş, o zaman radyo opak görünümdedir ve duktus formasyonları izlenmez. Bakın, odontojenik tümörlerin sınıflandırması çok değerlidir. Eğer iyi sınırlı, infiltratif özelliği olmayan bir tümörden bahsediyorsa o tümör benim bir tümördür. Fakat çevre dokuları infiltrasyon gösteriyorsa malin tümörler aklımıza gelecek. Peki malin tümörleri nasıl tanıyacağız? Adında malin olur ya da karsinom olur. Bakın karsinom, karsinom ya da sarkom lafları olur. Karsinom, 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 sarkom. Bunlar malindir zaten. Bunu biliyoruz. Peki benin tümörlere bakalım. Benin tümörlerde de hangi sınıflama önemli? Şu sınıflama önemli.
Bakıyoruz. Epitelyal, mezenkimal ve mix sınıflaması önemli. Çıkacak arkadaşım. Daha önce soruldu. Tekrar sorulabilir. Bakın ameloblastom unutma, epitelyal bir tümördür. Ama fibrom lafı fibrom mezenkimal. Ameloblastom epitelyal, fibrom mezenkimal. Ama biri sana ameloblastik fibrom derse ona mix diyeceksin. Ona mix diyeceksin. Mix. Bifazik diyeceksin. Bifazik. Arkadaşım. Miksoma. <laughs> Bir DUS hocası bana bunu demişti. Ya miksoma nasıl mix olmaz ya? Evet, sizce miksoma mix bir tümör mü yoksa mezenkimal mi? Hadi ama yazın. Bekliyorum. Chat'e yazabilirsiniz. Aman Allah'ım gitti. Gitti. Slide gitti. Nereye gitti? Hemen slide'ımızı açalım. Evet. Miksoma adında mix var. Miksoid hücrelerden geliştiği için mix var. Yoksa mix değildir. Miksoma mezenkimal bir tümördür. Sementoblastom mezenkimaldir. Dikkat! Ameloblastom ne kadar epitelyalse sementoblastom da o kadar mezenkimaldir. Fibrom mezenkimaldir. Ameloblastom epitelyal. Peki ameloblastik fibrom mix. Ameloblastik fibrodontom, ameloblastik fibrodentin, bunlar da mix. Ama şuna dikkat. Bakın odontoma. Odontomanın mix bir tümör olduğunu unutmayacaksın. Çünkü sana sorabilirler bunu. Ve gelin odontojenik tümörlerle ilgili bazı önemli bilgilerden bahsedelim. Benin olan fakat agresif olan odontojenik tümörler başı kim çeker? Ameloblastom çeker. Evet, lokal agresiftir. Başka odontojenik hayalet hücreli tümör adında gizli zaten. Ve miksom, cerrah miksom sever miydi? Sevmezdi. Ve odonto ameloblastom, sonuçta işin içinde ameloblastom var. Agresiftir. Çenede büyüme, dişlerde yer değiştirme, kök rezorpsiyonu, kemik kaybı gibi multiple klinik bulgular izlenir. Peki nelerdir benin odontojenik tümörler? Bunları bir şöyle bir tekrarlayalım. Bakın birincisini AOT az önce sorduk. Bana söyler misin AOT'la ilgili ne hatırlıyorsun? Sorudan hatırla. Söyle. <clears throat> Genç kadın anterior maksiller kitle. Bunu unutma. Radyolüsen miydi? Evet, radyolüsendi ve sıklıkla gömülü dişle, kaninle birlikteydi. Doğru mu? Doğru. Cerrahisi nasıldı? Kolaydı. Nüks var mıydı? Yoktu. Nüks yok. Peki C-OT Pindborg tümörü. Hocam, sevgili hocam, sevgili arkadaşım, şunu unutma bak. Pindborg tümöründe, Pindborg tümörü öyle çok masum bir tümör değil. Rezeksiyon yapılır ama Agresyon gösterir. Nüksü vardır. Neden? Dikkat, pleomorfizm sıktır çünkü. Amiloid birikimleri vardır ve kalsifikasyonları vardır. Ne kadar kalsifikasyon varsa bize kalsifikasyon sayısı, yani bize o tümörün içindeki nekrozun, iskeminin, patolojik proseslerin ne kadar fazla olduğunu gösterir. Ve C otun adına bakar mısın? Kalsifiye. Kalsifiye epitelyal odontojenik tümör. Kalsifikasyonları çoktur. O nedenle pek sevilmez. Amiloid birikimi vardır. Unutma, bunu soracaklar. Ben bunu bekliyorum. Evet. Amiloid birikimi oldu. Çıkacak. Ve sen bunu yapacaksın. Squamous odontojenik tümör nüks yoktur. Bunu bilelim. Ameloblastomun iki tipi var. Multikistik ve unikistik. Multikistik adının üzerinde multikist olduğu için nüksleri sıktır, sabun köpüğü görünümü vardır. Unikistik olan daha uniloküler radyolüsen lezyonla karakterizedir. Nüks olasılığı düşüktür. Periferal ameloblastom nüksetmez, eksizyonları yeterlidir. Kür sağlar. İkinci soruya geliyoruz. Median rhomboid glossitis etiyolojisinde aşağıdakilerden hangisi sorumludur? Sevgili arkadaşım. Sevgili arkadaşım. Bu isme bakar mısın? Dil patolojisi. Diyor ki dilin ortasında romboid şeklinde. Yani romboid deyince aklına şey gelsin. Baklava şeklinde iltihap, kızarıklık. Evet, şöyle baklava şeklinde. Hiç baklavaya <laughs> benzemiyor ama şöyle bir şey. Böyle tam dilin orta kısmında. Resmi göstereceğim birazdan. Tranquila. Oradan göreceksiniz. Baklava şeklinde kızarıklığın olası etkeni nedir? Cevap çıkacak mı? Bakın bu soru gelir. Kandida. Kandida ile ilişkili olduğunu gösteren yayınlar vardır. Dikkat. Eritema migrans'ın psoriazla ilişkili olduğunu soran zihniyet. Bunu da sormaz mı? Zihniyet aynı zihniyet. Nosyon demek istiyorum. Yani nosyon aynı nosyon. Çok iyi biliyorum. Çok tanıyorum. Bunu soran onu da sorar. Lütfen buna yıldızlar koy. Lütfen bunu unutma. Peki Hairy lökoplaki ile ilişkili olan etken nedir? Hairy lökoplaki ne ile ilişkili? Söyle, EBV. Ve EBV ile ilişkili önemli unutmayacağınız şey EBV nazofarenks karsinomu etiyolojisine rol oynarken HPV orofarenks kanserliği ile ilişkilidir. HPV orofarenks. Ve bakın median rhomboid glossitis bakın bu şekilde gözüküyor. Nasıl da baklavaya benziyor. Ha hocam. <laughs> Ya da buna elmas diyebilirsiniz. Elmas şeklinde eritematöz bir lezyondur ve genellikle asemptomatiktir. Yani hastanın herhangi bir şikayeti yok. Sen bunu sorun ediyorsun. Sende median rhomboid glossitis var. Hocam işte bu ama kandida ile ilişkili. Hocam ne demek istiyorsun? Öyle kandida herkeste olmaz. İmmün süpresi olabilirsin. Antibiyotik kullanmış olabilirsin. Sigara içiyor olabilirsin. Kötü bir ağız hijyenin vardır, lanet olsun diyebilirsin hastaya bunu. Ama gerek yok. Kavga etmeye gerek yok.
Arkadaşım sınavda çıkabilir. Kronik atrofik kandidiyazisle ilişkili olan dil patolojisi diyebilir ya da. Cevabın median rhomboid glossitis olsun. Bazı önemli dil patolojileri. Mesela kıllı hairy leukoplaki etken EBV'dir ve unutma prekanseröz değildir. Ve %100 daima AIDS hastalarında yani HIV pozitif hastalarda görülür. Median rhomboid glossit'i söyledik. Filiform papillaların silindiğini unutmayın. Eritema migrans harita benzeri eritemetöz sınırları beyaz lezyonlardır. Burada da filiform papillalar silinmiştir ve psoriazide birlikteliği vardır. Kıllı dil. Burada filiform papillar deskuamasyon döngüsünün yavaşlaması sonrası ortaya çıkan bir görünümdür bu. Bu EBV ile ilişkili değildir. Lökoplaki demesi lazım EBV ile ilişkili olması için ve füsüral dil dil dorsumunda gelişimsel sabit yarıklı görünümdür. Gelelim temel patoloji sorularına. Motor kazası sonrası hastaneye yatırılan 28 yaşında erkek hastanın bilateral, aman Allah'ım, bilateral femur ve sağ humerusta parçalık fraktürleri var. Travmadan 48 saat sonra hastanede ani başlayan solunum sıkıntısı, huzursuzluk, ateş, taşikardi, bilateral ince rallere eşlik eden mental konfüzyon eşlik ediyor ve bakılıyor peteşiyal deri döküntüleri var. Lütfen şunu unutma. Travma sonrası, hatta uzun kemik kırıkları sonrası. Dikkat! Peteşi görüyorsanız bir hastada, solunum sıkıntısı varsa ve buna sekonder taşikardi ve ileri aşamalarda mental patolojiler, mental konfüzyon ortaya çıkıyorsa aklına yağ embolisi sendromu gelecek. Yes. Cevabımız yağ embolisi sendromu. Yes. Neden hocam? Yağ nereden geliyor ya? Arkadaşlar kemik içinde ne var? Kemiğin içinde ne var? İliği var. <laughs> En temelden başlıyoruz. Kemiğin içinde ne var? Kemik iliği var. Peki kemik iliğinin içinde ne var? Hiç yediniz mi bilmiyorum. Yani daha doğrusu kemiği bazen kırıyorlar, böyle iliğini çorbaya döküyorlar. Ben çok severim mesela. Ankara'da reklam olacak bu yani bir tane çorbacı var. Etçi var. Etçi Umut'tu sanki böyle. Onun bir çorbası var. İlk çorbası. Tavsiye ederim arkadaşlar. Hatta gidip yerseniz içtikten sonra da beni hatırlayın. Hatta böyle sınavdan sonra, DUS'tan sonra gidin orada bir çorba için. Ve bana bir fotoğraf atın. <laughs> Arkadaş çok iyidir. Ve o kemik iliğin kemiği kırdıktan sonra böyle içindeki ilik çorbaya akıyor. Ve iliğin içinde %50 oranında ve hep yağ var ya. Evet. Kemik iliğin %50'si yağdır arkadaşlarım. Kemik kırılırsa o yağ sistemik dolaşıma geçiyor. Travmatize oldu ya. Kaza geçirdi hasta. Yağ sistemik dolaşıma giriyor. Damarların içine giriyor. Ve damarların içindeki o yağ asitleri gidiyor. Endotel hücre hasarı yapıyor. Ve trombositleri aktive ediyor. Trombositler aktive olduğu için ne oluyor? Trombozlar gelişiyor. Sadece tromboz olmuyor. Trombositler de azaldığı için trombositopeni. Bu sefer kanamaya meyil artıyor. Peteşiler oluyor.
Ve o yağ globülleri gidiyor, akciğerin damarlarını tıkıyor. Endotel hücre hasarı yapıyor. Akut respiratuar distress sendromu. Evet. Akut akciğer hasarı ortaya çıkıyor ve nefes darlığı gelişiyor hastada. İşte patoloji bu. Yağ emboli sendromu bu arkadaşım. Unutmayın bunu. O nedenle fraktürleri olan bir hasta mutlaka hastayı hemen böyle o kırık bölgesini stabilize etmek lazım ki sistemik dolaşıma geçmesin yağ hücreleri. Ama en çok gördüğümüz emboli tablosu arkadaşım pulmoner tromboembolidir. Pulmoner tromboembolide olay şu, bak adı üzerinde. Ne diyor pulmoner tromboembolide? Trombotik kitleler akciğere embolize olur. Trombotik kitleler, evet, akciğere embolize olurlar. Ve trombozların sebebi nedir? Trombozların sebebi genelde dizin üstündeki derin uyluk venlerindeki gözlenen birikimdir, stazdır arkadaşım. Yani uzun süre yatalak kalan hastalarda görüyoruz bunu. İmmobilize oluyor. Kan yavaş akıyor. Ya kan yavaş akınca orada birikiyor, gölleniyor, tromboze oluyor. Ve dizin üstündeki o derin uyluk venlerinde tromboze olan trombüs, gelişen trombüs sonra embolize oluyor, gidiyor akciğere. Tamam. Ve akciğerde dikkat, pulmoner arter bifurkasyonuna yerleşirse biz ona saddle emboli diyoruz. Dikkat, bazen kalpte defekt oluyor. Oradan sol kalbe, oradan da beyne gidebiliyor. Beyni tıkıyor, beyin damarlarını tıkayabiliyor. Hasta SVO geçiriyor. Ona da paradoksiyal emboli diyoruz. Paradoksiyal emboli. Unutmayacağız. Bunlar sorulur. Ve akciğer enfarktları tipik olarak hemorajik oluyor. Üçgen şeklinde ve üçgen tepesi hilusa, tabanı plevraya bakar. Şu sekansı unutmayalım. Derin ven trombozu, yani dizin üstündeki o derin ven uyluk venlerindeki trombüslerin temel sebebi, en sık sebebi immobilizasyondur. Uzun süre hareketsizlik, yoğun bakımda yatan hastalar bunun için risk faktörü. Veya uzun kemik kırıkları sonrası hastanede ya da evde yatıyor, hasta hareket edemiyor. Veya ileri yaşlı debilizasyonu sorun olan hastalar. Ve derin ven trombozunun en büyük komplikasyonu da pulmoner tromboembolidir. Arteriyel dolaşım içerisinde emboli olabilir. Az önce konuştuğumuz bir sebep ama en önemli sebep MI. Yani hasta kalp krizi geçiyor. Benim kalbim mesela. Kalp krizi sonrası ne oluyor? Bu bölge iyi kasılamıyor. Kasılamayınca ne oluyor? Orada kan gölleniyor. Orada kan düşünsene, burada kan pıhtı birikti yani. Çünkü kalp kasılamıyor. Niye? Orası enfarkt, yani o doku çalışmıyor. Ve kan biriken burada kan olup pıhtılaştı. Ve şurada da bir aortumuz var bizim. Aortun içine girdi, eyvah. Aortun içine gittikten sonra abi her yere gidebilir. Her yere gidebilir. Yani hasta MI geçirdikten sonra kalp içerisinde pıhtı oluştu. O pıhtı vücuda gitti. İşte buna biz arteriyel emboli diyoruz. Ve en sık alt ekstremiteye gidiyor. %10'da beyne gidiyor. Unutma. Yağ emboli sendromunu açıkladım. Hava embolisi özellikle dalgıçlarda olur. Dekompresyon hastalığı, vurgun hastalığı diyoruz ya. Onlarda oluyor. En sık femur, tibia, humerus etkileniyor.
Amniyon sıvı emboliste plasenta zarlarında yırtık ya da uterus venlerinde rüptür sonucu çocuğa ait hücreler annenin dolaşımına geçiyor ve annenin damarlarını tıkıyor ve anne de mortaliteye sebep oluyor. Gelelim son sorumuza. Keşke daha çok sorumuz olsaydı. Böyle çabuk bitti. 35 yaşında erkek hasta. Rutin kontrollerinde demir eksikliği anemisi saptanması üzerine, bakın genç yaş demir eksikliği anemisi ve kolonoskopi yapmışlar. Şimdi arkadaşlarım hep ben bunu söylerim tıp fakültesi öğrencilere. Derim ki ileri yaş erkek hasta demir eksikliği anemisiyle geliyorsa, demir eksikliği anemisi varsa ona kolonoskopi yapmadan göndermeyin. 60 yaşına gelmiş. Bir baktın demir eksikliği anemisi var. Gel buraya. Hocam hayır, hayır gel buraya. Yat şuraya. Kolonoskopi yapacağız. Hiçbir yere gidemezsin. Çünkü akla hemen kolon kanseri gelir. Çok tipiktir. Yani başka bir yerde kanaması olmamışsa. Buna da genç yaşta bir demir eksikliği anemisi. Bu ilginç. Genç yaşta olması, bakın tümör düşüneceğiz şimdi birazdan, kolon kanseri düşüneceğiz. Eğer genç yaşta kolon kanseri, genç yaşta tümör görüyorsan aklına sendromlar gelsin. Yani herediter sendromlar gelsin. Bakıyoruz zaten kolonoskopide çok sayıda yüzün üzerinde adenomatöz polipler görülmüş. Ailede de, annede de genç yaşta kolon kanseri var. Kardeşte de polipler var. Bu ne? Yani ailesel bir polip var. Evet. Familial polipozis sendromu arkadaşım. Familial polipozis sendromunda bu orana dikkat. Bu orana dikkat. %100 oranında kolon kanseri riski var. %100, aman Allah'ım. Mutlaka onları tanıman ve profilaktik kolektomi yapman gerekiyor. Çıkarman gerekiyor. Ve bu sendromda gözlenen mutasyon APC mutasyonudur. Unutmayın. Peki P53'ün kalıtsal delesyonu sonucu hangi sendrom gelişir? Bunu bilelim. Li-Fraumeni sendromu. Bu en kötü sendromlardan biridir. Li-Fraumeni sendromu. Çünkü vücutta birçok kanserin sıklığı artar. Yani sıklığı artmayan kanser yok gibi bir şey. Başka? PTCH. Dikkat. Gorlin sendromu. Gorlin sendromu diyoruz. Çenede keratokistlerin olduğu. Bazal hücre deri kanserinin olduğu. Beyinde meduloblastomun olduğu bir sendrom. MLH1, MLH2. Dikkat. Bu sendromda da mesela bunun delesyonun sonucu da yine kolon kanseri gelişir. Bu sendrom adı Lynch sendromudur. Bu genin özelliği evet tümör süpresör gendir ama bir özelliği de DNA tamir geni olması. Unutmayın bunu. Ve Lynch sendromunda polip olmaz. Zaten bu sendromun diğer adı herediter non-polipozis sendromu. O nedenle bu sendromu düşünmedik. Ve retinoblastom bence sorulur. Antiproliferatif gendir. Bunu unutmayın. Aşağıdaki tümör süpresör genlerden hangisi temel antiproliferatif genlerden biridir? Cevap retinoblastom sevgili arkadaşlar. Evet, 20 dakika bence hani 4 soru için iyi.
İdeal diye düşünüyorum. Umarım faydalı olmuştur burada anlattığım bilgiler. Sınavda başarılar diliyorum. Biz DUSdemy ekibi olarak da yine sınav öncesi yanınızda olacağız. TUS'ta bir YouTube üzerinden esansiyel seri yapmıştık ve bir önceki TUS'ta birçok arkadaşım sadece o YouTube'daki kısa yayınlarla birçok soru yakalamıştı ve istediği netlere, hedeflere ulaşmıştı. TUS için de benzer bir hedefimiz var. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Başarılar.